Yani başlangıç sahnesinde söylediğimiz gibi bizim Doğu Akdeniz'deki politikamız çok açık ve net. İlk günden itibaren biz her vesileyle tekrar tekrar ifade ettiğimiz gibi biz uluslararası hukuktan yanımız, uluslararası hukukun, ikili anlaşmaların e, uygun bir şekilde e, uygulanmasını e, istiyoruz, bekliyoruz. Bu konuda gerçekten ilk konflik ilişkilerine çok önem veriyoruz. Ve bütün bu problemler, bütün bu sorunların görüşmeler, konuşmalar yoluyla çözülebileceğini çözülmesi gerektiğini, siyah çözümü bulmam gerektiğini inanıyoruz ve bunu da her vesileyle bile getiriyoruz. Bugüne kadar ki yapılan çalışmalar çerçevesinde birçok konu gündeme geldi. Ve bunların sistematik bir şekilde tartışılması, konuşulması için hem bir taraftan istikşafi görüşmelerin başlaması, diğer taraftan güven ve güven atıcı önlemlerin çerçevesindeki görüşmelerin başlamasını, ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın NATO Genel Sekreterinin yaptığı görüşmeler sonundaki bu dekonflüksiyon, ayrıştırma görüşmelerinin başlamasını biz bekliyoruz. dolayısıyla bunlar bizim için önemli. Bu görüşmeler çerçevesinde e, gerçekten faaliyetlerimizin, e, sorunlarımızın e, çözülebileceğine, çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. E, bugüne kadar ki yapılan Doğu Akdeniz'deki çalışmalar sırasında, faaliyetler sırasında oradaki görüşmelere, barışa, çözüme e, katkılarından dolayı da e, Sayın Büyükelçi'ye e, ben teşekkür ediyorum. Almanya'ya teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. çok ciddi katkılar sağlandı. Bu katkıların devamını bekliyoruz. Yani Türkiye ile e, arasındaki problemlerin de e, objektif bir şekilde değerlendirmesini tüm üçüncü taraflardan beklediğimizi de burada ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.